Akrepler, çok küçük olmasına rağmen, insanların çoğunluğuna korku ve korku saldıran şaşırtıcı hayvanlardır. Hayvanların nasıl öldürüleceği ya da zehirinin bağışıklık olup olmadığına dair teorilerin yanı sıra, sivri uçlu eklem bacaklıların en zorlu ortamlara uyum sağlama kabiliyetine sahip olduğu bulunmuştur. Akreplerin bu evrimsel özelliklerinden en şaşırtıcı olanı, beslenmenin az olduğu veya hiç olmadığı koşullarda hayatta kalmak için metabolik işlemeyi yavaşlatma yetenekleridir. Bu zehirli eklem bacaklılar, doğası gereği, insanlarda pankreas ile aynı işlevi yerine getirmede oldukça etkili olan, hepatopankreas adı verilen özel bir organa sahiptir. Akrepler ayrıca toplam vücut boyutlarına göre inanılmaz miktarda yiyecek tüketme kabiliyetine sahiptir. Bu canlılardan birinin, kendi ağırlığının 1/3'üne eşdeğer yiyeceği tek bir öğünde yiyebileceği bilinmektedir. Bu nedenle, gıda alımına yönelik bu büyük potansiyelin metabolik yavaşlamanın gücü ile toplamı, bu eklem bacaklıların hiçbir şey yemeden 12 aya kadar yaşayabileceği anlamına gelir. Akrep gövdesi bu şekilde çalışmaktadır ve mevcut diğer türlerde bulunmayan diğer yararları da sağlar. Kış uykusundayken metabolizmayı yavaşlatan hayvanların aksine, akrepler zayıflık belirtisi göstermez ve yemek yemeden uzun süre sonra bile hızlı ve ölümcül kalır. Tarihte bilinen en eski akrep fosili 400 milyon yıl öncesine aittir. 400 milyon yıl önce yaşayan akrebin bilinen en eski akrabası şaşırtıcı şekilde günümüzdeki formuna benzemektedir. Akrepler hakkında ilginç bilgiler: akrepler de hamam böcekleri gibi nükleer saldırıda hayatta kalabilirler. En tehlikeli türleri Kuzey Afrika ve Orta Doğu'da yaşamaktadır. Gideceğiniz yer buralara yakınsa özellikle dikkat etmelisiniz. Akrepler yavrularını birkaç hafta sırtlarında taşırlar. Dişiler çiftleşmeden sonra erkeğini yer. Yılanlardan daha soğukkanlı ve zehirlidirler. Birçoğunun ömrü 8 yıl civarındadır. Gebelik süreci 7 ila 12 ay arasıdır. 1753 türü arasında yalnızca 50'si zehirlidir. Strese sokmazsanız zarar verme eğiliminde değildirler. Öleceğini anlayınca intihar etmesi şehir efsanesidir.